Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere kompanzasyon panolarında bulunan reaktif güç kontrol rölesinin test konumuna nasıl alabiliriz bunu anlatacağım. Kondansatörleri test etmek için. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Videoyu beğenip yorum kısmında sorularınızı sorabilirsiniz. Ayrıca sosyal medya hesaplarımızdan da sorularınızı sorabilirsiniz. Şimdi şöyle önce kompanzasyon panomuzun içini gösterelim. Şöyle arkadaşlar, 12 kondansatörlü kompanzasyon panomuz var. Rölemizin markası üzerinde yazmıyor. Sadece statik var kompansatör yazıyor. Şöyle gelelim arkadaşlar, programa basılı tutuyoruz. Kademe güçleri diyor. Şöyle kademe testi, tekrar programa bastık ve kademe testi evet'e alıyoruz. Tekrar basıyoruz. İster hepsini seçeriz, İster şöyle okla gidip tek tek seçeriz. Biz hepsini seçelim. Bastığımızda evet, şu an kapattı ve 1 numaralı kondansatörü test etmeye başlayacak. Evet arkadaşlar, kilovarı düşük kondansatörlerin testi daha uzun sürüyor. Şurada gördüğünüz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 numaralı kondansatöre kadar bizim kondansatörlerimizin kilovarları düşük. İşte 5 kilovarlık, 1 kilovarlık. O yüzden bunların testi biraz uzun sürüyor. Şöyle kontaktörü de göstereyim. Evet, şu an bunu yaklaşık 5-6 kere, hatta 10 kere test edecektir. Sırayla bu 12'ye kadar gidecektir arkadaşlar. Şöyle 12 tane kondansatör ve her birinin ayrı ayrı kontaktörü var. Yüke göre. Zaten reaktif güç kontrol rölesinin özelliği yüke göre, ihtiyaca göre kondansatörleri devreye alıp çıkarıyor. Şu anda henüz birinci kondansatörde. Hatta göstermek için gücü yüksek bir kondansatör testi alalım. Buradan çıkalım. Çıktık. Tekrar girelim. Evet, tek tek diyelim. 12'ye alalım. 12 numaralı, 11 numaralı kondansatörümüzün değeri yüksek. Bakın. Başladık. Şimdi 11 numarayı test edecek. Evet, gördüğünüz gibi kilovarı yüksek olduğu için hemen testi yaptı. Anlatacaklarım bu kadar. Video ile ilgili sorularınız olursa gerek yorum kısmında gerekse sosyal medya hesaplarımızdan sorularınızı sorabilirsiniz.